Ekmeğini az mı yapayım? Hı. Taze ki yemlik.
Şöyle yap babaanne şöyle.
Hı. Çok atmayayım. Tansiyonumuz yüksek. Yaz ekmekli olsun.
Ver ben yiyeyim.
Bana ver bana.
Bana bana ver bana.
Mustafa'ya veriyorum. Al Mustafa.
Yok, ben istemiyorum. Ver Eda'ya ver.
Al Yusuf. Yusuf'a veriyorum. Dur sana da yapayım.
Eda'ya ver.
Yusuf'a veriyorum bak.
Eda'ya da yap, Eda'ya hadi.
Dur kızım sana da yapayım. Dur ekmek mi yok? Yemlik mi yok?
Yardım.
Dürüm kavgası çıktı ha. <laughs> Arkada kaç kişi olduğu belli oldu bak kamera arkasındaki.
Bir gün kamera arkası atak.